Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Yalçın, YouTube kanalıma hoş geldiniz. İşte yeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyiz. Dedikten sonra hemen hızlı bir şekilde videoya geçiyoruz. Arkadaşlar, bu videonun konusu Ahalt. Ahalt Mahallesi Yusufeli'nin giriş mahallesidir. Şu an itibariyle elektrikleri kesilmiş vaziyette, artık canlılık belirtileri tamamen yok olmakta. Yakın zamanda da tarihten, haritadan silinmek üzere. Gördüğünüz gibi viran olmuş evler. Vatandaş birçok evinin çatısını sökmüş, sac olanlar almış. Sorular geliyordu sürekli. Ya işte o kadar hurda var, neden söküp götürmüyorsunuz vesaire gibilerinden. Ben birkaçına cevap vermeye kalktım. Ama tabii herkes yorumları okumadığı için cevapları da görmemiş oluyor. Buradan da hatırlatayım. İlk başta yıkım şirketi geldiğinde, yıkım şirketi ihaleyi aldığında kimseye evini söktürmedi. Penceresi dahil, hatta balkonundaki korkuluğu, demirleri dahil hiç kimseye hiçbir şey söktürmedi. Sökmeye kalkanlara direkt hemen polis zoruyla tutanak tutturdular. Evden hiçbir şey almayacaksınız diye, sadece eşyanızı alıp çıkacaksınız diye tutanak dahi tutturdular. Onun için ilk baştan hiç kimse bir şey sökemedi. Sadece eşyasını aldı. Kaloriferin peteğine varana kadar, pimapen camına varana kadar, ahşap kapısına varana kadar her şeysi üzerinde kaldı. Onun için sökülmedi. Sonradan izin çıktı. İzin çıktı derken artık polis de bir şey demedi. Vatandaşın da ısrarıyla bizim onca emeğimiz var. İşte kapımıza yaptırdığımız korkuluktan, balkonumuza yaptırdığımız korkuluktan, demirden neden yasaklansın, neden söktürülmesin, biz almak istiyoruz gibi baskı olunca halk arasında bu defa sökmek serbest oldu. Ama birçoğu o sökülmenin yasak olduğu dönemde Yusufeli'nden gittiği için, artık yeni yere taşındığı için, bir kısmı da dışarıda durduğu için, işte Bursa, Ankara, İstanbul vesaire büyük şehirlerde durduğu için çıkıp gittiler. Ondan dolayıdır ki birçok yapı sökülemedi. Sonradan izin verdiler ama vatandaş da sonra geri gelip bir daha sökmeye zahmetinde bulunmadı. O kadar masrafımı kurtarmaz diye öylece bıraktı. Kimisi işte komşularına, akrabalarına telefon açıp benimkini de sökün, sökebilirseniz diye söylediler. Ondan dolayı artık ağaçlar da yetişmedi. Adam evini sökemedikten sonra, evinin kapısını penceresini alamadıktan sonra ağacını nasıl kessin? Yani o serbestti ama onlar almadıktan sonra ağacıyla da uğraşmadı. O şekilde de ağaçlar da o şekilde kaldı. Şimdi bir kısmı yetişen artık ağaçları da kesiyor. Ama ağaçları kesmeden önce gördüğünüz gibi evlerin sökülme işi var. Ondan dolayıdır. Onunla uğraşıyorlar. Burada Ahalt'ın çıkışı arkadaşlar. Mezar dediğimiz bölge. Evet, Ahalt artık baraja teslim edildi. Bundan sonra Ahalt'ın geri dönüşü yok. Bu son görüntüler arkadaşlar. Mezarlıklarda hep soruyorsunuz. Mezarlıklar taşındı. Mezarlıklarda sahibi olanlar numaralandırıldı. Sahibi olanlar, yukarıdaki ölülerin sahipleri olanlar, nesilleri tükenmemiş olanlar yukarılara taşındı. Ama artık sahibi olmayan, nesili tükenmiş olan mezarlıklarda maalesef olduğu yerde kaldı. Dedikten sonra burası da karayolları Ahalt'ın girişinde.
Bilenler bilir zaten. Daha ileriki bölümlerde hastane var. Gördüğünüz gibi iki tane ambulans var. Aslında şeyi düzeltiyorum. Karayolları değil, o köy hizmetleri olması lazım. Özel idareye geçti sonradan. İki tane ambulans, hastanemizin olduğu bölge burası. Daha önce birkaç video paylaşmıştım hastane bölgesinden. Ambulanslar çalışmadığı için daha götürülmemiş. Ama sanırım götürülür. Suyun altına bırakılmaz. Değerli dostlar, video bu kadar. Devamında sizleri videoyla baş başa bırakıyorum. Yakında Yeniköy tarafından çektiğim video gelecek. Onu şu anda düzenliyorum. Videonun devamı Yusufeli'nin girişine kadar sürüyor arkadaşlar. Burada da bir arkadaşımın çalmış olduğu saz ile fon müziği sizlere videoya eklemek istiyorum. Videonun devamını fon müziğiyle ve görüntülerle sizleri baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip paylaşırsanız ve kanalıma abone olarak bana destek olursanız teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.
Burada.
Çalıyorsun diye şey yapmadım ya.
Sanata duyduğunuz saygıya hayran oldum. Ve ben oradan geçmedim. Hoca çalıyordu. Sesini.